Şimdi rotamıza Mostar'ın hemen yanı başındaki mükemmel doğasıyla adeta nefes kesen Blagay'a çeviriyoruz. Dünyayı Geziyorum da ata yadigarı toprakları Bosna Hersek'i karış karış gezmeye devam ediyoruz. Ve şu anda da Bosna Hersek'e gelen herkesin muhakkak gezdiği, ziyaret ettiği Blagay kasabasındayız. Blagay Mostar'a yaklaşık 10 kilometrelik mesafede bulunuyor ve bizi buraya getiren şey ise Buna Nehri'nin hemen yanı başına kurulmuş olan tarihi Blagay Tekkesi. Evet Mika'cığım.
Burası aynı zamanda benim en favori yerim.
Evet.
Genelde misafirlerin de en çok beğendiği bir yer olarak. Çünkü inanılmaz güzel bir doğası var ve inanılmaz güzel bir huzuru var.
Doğa. Kesinlikle öyle.
Buranın yapılış sebebi Osmanlı bu topraklara gelmeden önce burada Sarı Saltuk 700 askeriyle buradaki topraklarda ve burada daha önce bulunan bir Bogumil tapınağın yerinde bir tekke kuruluyor. Ve buradaki halka, buradaki bölge İslamiyet'i yayınlamak amacıyla yapılan bir tekkedir. Osmanlı bu topraklara gelmeden önce buradaki halk İslamiyet hakkında bilgi alıyor. Nasıl da işte buradan İslamiyet yayınlanıyor, hoşgörüyle, yardımseverleriyle ve tam bir temiz İslam dinini temsil eden bir çalışmayla <laughs> İslamiyet buradan tanıtılıyor.
Çalışmayla İslamiyet burada tanıtılıyor ve Osmanlı'nın gelmesiyle de çok güzel bir şekilde yayılmaya başlanıyor. İslamiyet'in yayılmasında, tanınmasında arkamızda görmüş olduğunuz Blagay Tekkesi tarihte çok önem görmüş. 1465 yılında bu bölge Osmanlı'nın eline geçiyor ve yaklaşık 400 yıldan fazla bir süre bu topraklar Osmanlı hakimiyetinde kalıyor. Müthiş bir doğa, müthiş bir tarih var. Şu dağların heybetine bakar mısınız? Nasıl büyük, nasıl görkemli. Baktıkça başım dönüyor. Hemen kafamızı aşağı indirdiğimizde de ufak bir mağara var. Oradan gürül gürül bir pınar akıyor.
Aynen öyle. Buna nehrin çıktığı bir noktası ve Neretva Nehri ile beraber buluşup Adriyatik'e doğru akan bir nehirdir.
Gidiyor.
Evet.
O zaman buyurun bu nehrin üzerinden yürüyerek tekkeye doğru ilerleyelim. Bakar mısınız nasıl güzel bir manzara? Ördekler mi dersiniz, kazlar mı dersiniz? Bakar mısınız rengarenk böyle su kuşları burada. Şelaleler oluşturmuş bu akarsu. Pırıl pırıl bir güneşte geziyoruz. Bakar mısınız? O kadar güzel ki hava. Ocak ayında değiliz de sanki böyle Nisan'dayız.
Aynen, aynen öyle. Genelde buranın iklimi daha ılıman oluyor. Buradaki semtin adı da Blagay. Blagi Boşnakça ılık demektir.
Ha, öyle mi?
Buranın iklimi ılıman olduğu için bu semtin adı Blagay ismini almıştır.
Şimdi yavaş yavaş hafif yokuşlu taş yoldan bu dağların hemen yamacına gideceğiz. Heybetli Blagay dağlarının yanı başına bulunuyor çünkü Blagay Tekkesi.
Çok özel ve önemli bir tekke olmuş. Bugün de hala kullanılmaya devam ediliyor. Onu da söyleyelim. Hala çalışıyor. Eskisi gibi hala ibadete açık.
Aynen öyle. Hala haftada 3 defa yatsı namazından sonra dervişler bu tekkeye toplanıp ve zikir okuyorlar, zikir çekiyorlar.
Osmanlı döneminde de hep dervişler buraya gelmişler. Burada çalışmalar yapmışlar. Ve tarihin bugüne gelen en önemli eserlerinden biri. Bosna Hersek'e gelen turistlerin en önemli ziyaret noktası. Hemen bakın tekkenin yanına geldiğimizde tekke ile ilgili bilgi var. Alperenler Tekkesi 15. yüzyılın başlarında dervişler tarafından yaratılanı yaratandan ötürü sevmek idealiyle kurulan tekke, tarihinde Kadiri, Rufai, Helveti ve Nakşibendi tarikatlarına ev sahipliği yapmış ve halen de devam etmektedir. Kapıda tarihi bilgiyi de okuyup içeri doğru ilerliyoruz.
Girmek için bazı kurallar var. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz ve başörtümüzü alıp takıyoruz.
Takıyoruz. Evet, şu anda artık tekkeye gireceğiz. Önce hangi odadan girelim, nereye girelim?
Önceden ibadet odadan, ibadet yapılan odadan giriyoruz.
Tamam. Burada birçok oda dikkat çekiyor. Hepsi ibadethane olarak kullanılmış. İşte onlardan biri de burası.
Evet, burası ibadethane olarak kullanılmış ve hemen arkamızda küçük bir oda var. Çillehane olarak kullanılan bir odaydı.
Bakın burası ibadetin yapıldığı.
Bakabiliriz.
Ama bu kısımda da gelip dervişlerin kendilerini terbiye ettikleri alan. Çilehane olarak kullanılmış. Daha küçük tabii, daha küçük ufak bir mekan, çilehaneler. Ve hemen burada da çok güzel bir manzara.
Manzara var. <laughs> Aynen öyle. Aynı anda söyledik. Çok güzel bir manzarası olan tam Buna Nehrin çıkışı. Buradan görebiliriz.
Hemen bu kısma geldiğimiz zaman da yine ufak bir oda dikkat çekiyor. Sanırım abdesthane olmuş burası da. Bu çilehaneler dış dünya ile ilişkinin kesildiği, inzivaya çekililen mekanlar. Dervişlerin bol bol dua ettikleri, iradelerini biledikleri yer olmuş. Şimdi tekkenin ikinci katına çıkıyoruz ve çıkar çıkmaz da karşımızda küçük bir kapı. İçinde de türbeler var.
İki türbe bulunuyor. Sarı Saltuk ve Şeyh Açıkbaş. Sarı Saltuk'un ölümünden sonra burada görev yapan bir dervişin türbeleri burada bulunuyor.
Evet bakın, bunlar gerçek türbeler ve biz de dualarımızı gönderiyoruz kendilerine.
Sarı Saltuk'a dualarımızı gönderdik. Allah kendisinden razı olsun, gelmiş buralara İslamiyet'in yaymasında önemli rol oynamış. Şimdi buraya geldiğimizde yine 3 tane farklı oda var. Hemen bu odaya baktığımızda of, tavanı mükemmel.
Hemen benim en sevdiğim oda burası. Evet.
Of of of.
Bu oda misafirhane olarak kullanılan, çok da güzel kokuyor ve bu gördüğünüz tavanın orijinal hali görebilirsiniz.
Çok da güzel kokuyor.
Ahşaptan işlenmiş hali gerçekten çok güzel görünüyor.
Evet, tarihin en güzel kalıntılarından biri tavanı. Bugüne kadar gelmiş orijinal parçalardan. Hemen nehir manzaralı. Diğer odalarda
Diğer odalarda devam edelim.
yine bir ibadet odası.
Burası zikirhane odası. Zikirhane olarak kullanılan, hala kullanılan, biraz önce de dediğim gibi haftada 3 defa buradaki dervişler yatsı namazından sonra bu tekke gelip zikir okuyorlar ve bu odada zikirhane odası olarak geçiyor. Bu gördüğünüz dolaplar da hala orijinal, orijinal dolaplar.
Oo, çok güzel. Gerçekten nasıl antika.
İçinde gördüğünüz gibi seccadeler, Kur'anlar bulunuyor.
Evet. Ne kadar güzel ya. Bakar mısınız? Yani o gıcırtısından, sesinden anlıyorsunuz ne kadar eski.
Evet ve kokudan.
Evet, kokudan anlıyorsunuz.
Bunun devamında hamam görebiliriz.
Hemen şöyle devam ediyoruz. Her şey düşünülmüş. Bakar mısınız? Hemen şöyle ufak bir iki merdiven çıktıktan sonra da hamama geldik. İşte tarihin hamamı.
Hamamda
O zamanlarda tabii ki hamam çok önemli bir kültür. Birçok yapıda, camilerin yanında, evlerin yanında hep hamamlar varmış. Tekkenin de içinde yapılmış.
evet, çok güzel de kubbesiyle.
Evet. Hemen bu odadan çıktıktan sonra bir oda daha var bu tarafta. Burası da sanırım yemek odası. Sofradan anladım, masadan.
Aynen öyle. Sofradan anladığımız gibi yemek odası olarak kullanılan yine güzel bir küçük odası. Ocak başında bir güzel oda.
Evet, çok güzel. Şimdi de bir balkona bakalım, manzaraya bakalım. Of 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 of.
Muhteşem.
Mükemmel, bakar mısınız? Şahane bir manzara var. İşte Buna Nehri'nin gürül gürül akan suları, müthiş heybetli kayalar ve pırıl pırıl bir doğa. Burası hala kullanılan bir balkon. Buraya gelen turistler bol bol fotoğraf çektirdikleri gibi isteyenler buradaki kafe ve restoranlarda çaylarını kahvelerini yudumlayabiliyorlar. Doyumsuz bir manzara, doyumsuz bir tarih. Keşiflere devam ediyoruz Bosna Hersek'te.